yirmi yedinci dönem beşinci yasama yılı altmış nolu cetvel yedi on iki bin yirmi bir tarihli dokuz bin yedi yüz kırk altı sayılı karar no açıklıyorum sizlere. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu Başkanlığı'ndan tarafıma verilen cevabı direkt olarak sizlere aktarıyorum. Dilekçinin isteği ve Başkanlık Divanı kararı. Dilekçi altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun, satış sonrası hizmetler yönetmeliği, garanti belgesi yönetmeliği, mesafeli sözleşmeler yönetmeliği dahil olmak üzere mevzuatın günümüz koşullarına uygun şekilde tüketiciyi daha fazla korumak üzere revize edilmesini talep etmektedir. Sizlerle birlikte biliyorsunuz bir mücadele içerisine girdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na bir dilekçe sunduk ve oldukça uzun bir gerekçe yazdık kendilerine. Gereği düşünüldü. Dilekçe incelenmiş, dilekçe konusunun Ticaret Bakanlığı'nın yetki alanları içinde olduğu görülmüştür. Söz konusu dilekçe yapılacak çalışmalarda değerlendirileceği mülahazasıyla ilgili bakanlığa iletilmiştir. Anlatılan gerekçelerle bu aşamada üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun ile Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yüz on altıncı maddesi uyarınca dilekçe hakkında komisyonumuzca başka bir işlem yapılamayacağına karar verildi demişler. Sayın Mihrimah Belma Satır İstanbul Milletvekili, Sayın İsmail Tamer Kayseri Milletvekili, Sayın Fehmi Küpçü Bolu Milletvekili, Sayın Mustafa Kendirli Kırşehir Milletvekili imzası ile en azından dilekçemize bir cevap verilmiş. Ticaret Bakanlığı'na zaten Ticaret Bakanlığı kanalından da ulaşıp bu konularla ilgili onlara da daha önce defalarca detaylı bilgi vermiştim. Onlar bu konuyla ilgili çalışma başlattıklarına dair daha önce bana bir cevap vermişlerdi. Ancak henüz biliyorsunuz bir gelişme yoktu. Kaldı ki çok çabuk olabilecek durumlar da değil. Sadece sesimizi duyduklarını ve çalışmaya başladıklarını söylemeleri dahi yeter aslında bizim için. En azından ilgili bakanlığa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de bir baskı kurmayı başarmış olduk vatandaş olarak. Ben hepinize ama hepinize destek veren herkese yürekten, gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bunlar tüketicilerin hakkını korumak üzere atacağımız adımların daha başlangıçları. Biz bu işin peşini hiçbir şekilde bırakmayacağız. iki bin on dört yılında aktif hale gelen altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu günümüz koşullarında üzerinden daha henüz yedi yıl geçmiş olmasına rağmen özellikle son iki üç yıldır bariz bir şekilde tüketicinin hakkını korumaktan oldukça uzak. Mevzuat birçok açıkla dolu. Sistemde hala ucu açık birçok husus var. Basit bir örnek vereyim size. Daha az önce kendisiyle irtibat kurduğum, yanılmıyorsam Manisa'dan bir değerli kardeşimiz ulaştı bana. Bir markadan, şimdilik vermeyeceğim adını. Önce marka ile irtibat kuracağım. Sorunu çözmüyorlarsa video haline getireceğim. Bir markadan aldıkları çamaşır makinesi çeyizlik olarak yaklaşık iki yıl saklanmış. Fakat iki ay önce montajı yapılmış. iki ay önce montajı yapılan bu ürünün Ciddi bir su akıtma problemi var. Öyle böyle değil, göl oluyor yani. Hani sanki makine kazanın içine alması gereken suyu direkt aşağıya veriyor gibi bir durum söz konusu. Yetkili servis arkadaşlar gidiyor, tüketici beyanıdır. E, bunun ekranında bir hata kodu olmadığı için bir şey yapamayız diyerek geri dönüyorlar. E, vatandaş ücretli değişim talep etmiş firmadan, farkı neyse ödeyelim, bu makineyi alın bize yenisini verin demişler. Onu da reddetmişler. E, ben de tüketiciye dedim ki ürün garanti dahilinde siz neden ücretli değişim talep ediyorsunuz? Adem Helvacı bu anlattıklarının konumuzla ne ilgisi var diyorsunuz şu an, biliyorum. Şu ilgisi var konumuzla. Kanun fatura tarihinden itibaren yüz seksen gün içerisinde oluşan bütün problemlerle ilgili vatandaşa dört seçimlik hakkı sunuyor. Evet güzel, fakat bu vatandaş makinesini kullanmaya başlayalı daha iki ay olmuş. Fakat fatura tarihine bakarsanız iki yıl geçmiş. Ha şimdi ucu açık çok noktalar var. Kesinleşmemiş çok fazla durum söz konusu. Bunların çok net bir şekilde özellikle internet satışlarının, internet satışlarında yaşanan problemlerin, hasarlı gelen ürünlerde sorumluluğun kime ait olduğunun net şekilde belirlenmesinin çok ihtiyaç halinde olduğu bir dönemdeyiz. Bu nedenle bu konular bizler için çok önemli. Bu arada az önce bir bilgi daha geldi bizim forumdan. Tavsiye forumundan sevgili Yıldırım kardeşimizin de bir mücadelesi vardı. Sahibinden nokta com ile ilgili. Hatta dolandırıldım yetiş Adem Helvacı hocam sahibinden nokta com diye bir başlık atmış kendisi. Ben bu videoyu bitirip sizlere paylaştıktan sonra da sevgili Yıldırım kardeşimizin yaşadığı problemle ilgili yine sizlere bir hukuk mücadelesi, daha başlamadan kazanılan, öyle söyleyeyim. Ancak e, mücadeleye devam edilecek olan bir husus. Netice itibariyle yine burada da aslında yasa ve yönetmeliklerin daha tam anlamıyla oturmamış noktaları üzerinde hareket eden birçok platformun bu açıkları kullandığının da basit bir göstergesidir sevgili Yıldırım kardeşimizin yaklaşımı. Dolayısıyla bu videoyu sonlandırıyorum. İşlemlerini bitirip biraz sonra da Yıldırım kardeşimizin konusunun videosunu sizlerle paylaşacağım. Bu tarz konuları lütfen bizlerle paylaşmaktan imtina etmeyin dostlar. Israrla ve ısrarla söylüyorum, yasal hakkınızı aramaktan da imtina etmeyin. Bu firmalara, bu mecralara, bu platformlara, bu markalara siz yüz veriyorsunuz ne yazık ki. Hakkını aramaktan vazgeçen her tüketici bu art niyetli firmalara ve markalara cesaret veriyor. Rica ediyorum lütfen hakkınızı aramaktan geri adım atmayın. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.